Yalnızlığın canını acıttığı anlar. Akşam yemeğini yalnız başına yerken birden anlatmak, paylaşmak istediğin binlerce cümle olduğunu ve bu cümlelerin boğazına dizildiğini anladığın an. Hastalandığında bir tas çorba pişirenin yoksa, ameliyata girerken cüzdanını hasta bakıcıya bırakıp hakkını helal et diyorsan, yalnızlığı iliklerine kadar hissedebilirsin. İçeriden nefis yemek kokularının gelmediği, hoş geldin oğlum, kızım, sevgilim, arkadaşım şeklinde karşılanmadığın bir eve adım attığın an. Bir yalnızlık şarkısı dinlerken şarkının sözlerinin kendine ne kadar uyduğunu anladığın anlar. Yolda hiçbir yere yetişme gereği olmadan yürürken birden yavaş yavaş yağmurun başladığı, alışkanlık olarak adımlarını hızlandırdığın, sonra birden hatırlayıp nasılsa görecek, umursayan, sırılsıklam olmuş olmana üzülecek, seni seven biri yok deyip tekrar yavaşlayıp evine yalnız başına akşam yemeğini yemek üzere en uzun yoldan döndüğün anlar. Gözlerinden yaş düşerken kendi mendilini kendin aldığın an. Etrafını deli gibi dağıtmana rağmen kimsenin sana laf söylemediği, kimsenin o dağınıklığını toplamadığı an. Sevdiğin şarkıyı senin kadar sevebilecek hiç kimsenin yanında olmadığı an. Evde şaşkın bir vaziyette salya sümük ağlarken uzun uzun kimi arasam diye düşündüğün ve istediğin gibi bir isim bulamadığın anlar. Çok kalabalık bir caddede yalnız başına yürüdüğün zamanlar. Evle, bilgisayarla, televizyonla, puzzle'la, müzikle, mutfak penceresiyle, çay bardağıyla, yüksek sesle konuştuğun an. Gece çok geç olmuş sanıp yatarken saatin daha on iki bile olmadığını anladığın ve kendi kendine gülerek tavuk gibi erken mi yatacaksın dediğin an. Bir bayram sabahı ailece yaşayan karşı komşunun senin yalnızlığına çare olsun diye istersen gel beraber kahvaltı yapalım çağrısını duyduğun an. Hastayken nane limon yapacak, ateşine bakacak, üzerini örtecek ve şefkat gösterecek kimsenin olmadığı anlar. Evde yaptığın yemeği tek başına yerken masaya oturduğunda birkaç saniyelik sessizliğin olduğu an. Evinde müzik dinlerken sevdiğin bir şarkının çıktığı bir anda gaza gelip bağıra bağıra şarkıyı söylediğin ve iğrenç sesin yüzünden kimseden fırça yemeyeceğini anlayıp kedere boğulduğun an.
Güzel bir yemek yaparsın, tek başına yerken halıya bir parça dökülür. Eğilip sorarsın, nasıl, güzel olmuş mu diye. İşte yalnızlığını anladığın an o andır. Televizyondaki spiker sunumunu bitirip iyi akşamlar dediğinde sana da diye karşılık verme ihtiyacı duyduğun an. Aziz Nesin Sesler adlı şiirinde bu anları çok güzel anlatmıştır. Der ki, gecenin bir zamanı evine gelince kilitte duyuyorsan anahtarın sesini, anla ki yalnızsın. Elektrik düğmesini çevirince çıt diye bir ses duyuyorsan, anla ki yalnızsın. Yatağına yatınca yüreğinin sesinden uyuyamıyorsan, anla ki yalnızsın. Odanda kağıtlarını, kitaplarını duyuyorsan zamanın kemirdiğini, anla ki yalnızsın. Bir ses geçmişlerden çağırıyorsa eski günlere, anla ki yalnızsın. Değerini bilmeden yalnızlığının, kurtulmak istiyorsan, kurtulsan da yapayalnızsın. Kimsenin böyle yalnız kalmaması dileğiyle.